Herkese merhabalar. Şimdi logaritma alakalı karma test çözümü yapacağız ve bu sanıyorum, bakıyorum, evet, logaritmanın son videosu, artık diziler konumuza başlayacağız. İlk sorumuzla şimdi bu testimize başlayalım. Ne diyorsun bakalım? Yukarıda bir grafik verilmiş ve bu grafiğin denklemi aşağıdakilerden hangisine ait olabilir diye sormuş. Şimdi birinci olarak hani zaten bu grafiğin 1'de 0 olduğunu, gittikçe arttığını, y eksene değmediğini görünce bir bileşik sayı olacak, birden büyük bir sayı olacak bir logaritma arıyoruz ama sonuçta olabilir dediği için şıkların tamamını bir eleyelim. Doğru cevabın A olduğunu az sonra göreceğiz. Şimdi B'ye bakalım. Bir kere B şıkkında x'e negatif değerler verebilmeliydim. Verememiş. Yani B şıkkı mümkün değil. Doğru mu? Hani x'e ben niye eksi 5 veremeyeyim ki, burada bunun bir karşılığı olmalıydı. Olmamış. Şimdi C şıkkında grafik zaten arttığı için kaybediyor. 1 bölü 2 çünkü 0 ile 1 arasında. Diyelim ki bu bilgiyi de unuttunuz. Birkaç değer vererek grafiğin aslında azalması gerektiğini rahatlıkla anlayabilirdiniz. Bu da olamaz. 1 bölü 2 4 üzeri 4 sabit bir sayı, yatay bir doğru olmalı. Ne alakası var? 2 üzeri x zaten daha önce çalıştığımız bir kavram. Negatif bir değer alamaz. Asla 2 üzeri x negatif olamaz. O yüzden x ekseni üzerinde kalıp artan bir fonksiyondu ki benim fonksiyonum negatif değerler alabiliyor aradığım kişi. E de olamaz. Aradığımız A şıkkıdır. Logaritma 2 tabanda x'in grafiği böyle olabilir. Tabi bu gittikçe y eksenine yaklaşacak vesaire vesaire. Bunları zaten konuştuk. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Bir ifade verilmiş. Baktığımızda x'e 1 dediğimizde sonuç 0 olmuş. Zaten m-1'in 0. kuvveti 1 olur. Bu birim bana bir katkısı olmadı ama 1 bölü 2 verdiğimde 1'e gidiyor. Yani sonuç 1 olmuş logaritma m eksi 1 x'e. Bakın bu x değeri m yerine yazmayın. X'in değeri bu. X yerine 1 bölü 2 yazıyorum. Yani m eksi 1'in birinci kuvveti aslında 1 bölü 2'ye eşit. 1'i de oraya atalım. 1 artı 1 bölü 2'den aslında m'miz 3 bölü 2'ymiş. Demek ki fonksiyonumuz fx fonksiyonumuz nasıl yaşıyormuş normalde? Şöyle yaşıyormuş. Logaritma m eksi 1, m'yi 3 bölü 2 bulduk. 3 bölü 2 eksi 1'den aslında burası ne olmalı? 1 bölü 2 olmalı. Taban 1 bölü 2. Üzerinde de x var. Neyi soruyorsun? 8m bölü 3 yaz diyor. Bir dakika. 8m bölü 3'ün ne olduğunu anlamadım. M yerine 3 bölü 2 yazayım ben. Şu m değeri olsun. Yazdım. Böyle payı paya paydayı da paydaya koydum. Bir sakıncası yok. Bunlar gitti. Aslında buraya 4 yaz demek istemiş. Demek ki benim buraya 4 yazmam lazım.
F4 eşit. Bu da eksi log 2 diyebilirim. Artık bunların uzmanıyız. X yerine 4 yazdım. Değil mi? Hani bu 1 bölü 2 2 üzeri eksi 1'den eksi log 2 dedim. Şimdi burası ne? 2'nin hangi kuvveti 4'tür? Karesi. Önünde de eksi var. O zaman F4 değerim eksi 2 yani B şıkkı olacaktır. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Bakalım orada ne soruyor? Sağ üstteyim. Aldım şöyle grafiği. Siliyorum ekranı. Tamam. Ne diyorsun? Verilen grafik kime ait? Onu bir söyle ve F'e aitmiş. Ben ise bunu istiyorum diyor. G de burada. O zaman bunun cevabına bir A diyeyim. Terste 4 A'ya gidiyorsa F değil bu. Kimdi? G'ydi. G'de A değil mi? 4'e gitmeli şu. Yani bu işlemin sonucu G'de A yazdığımda GA şurası oluyor. 4 olmalı. Şuraya temize çekeyim. GA, bakın GA'yı arıyordum. A yazdım. O da FA eksi 3 oldu. O da 4 olmalı. Çünkü GA'nın 4 olması gerektiğini anladım burada. O zaman bu tarafa bir bakayım. Eksi 3 diğer tarafa giderse FA'da 7 olmalı. Yani F fonksiyonu ne zaman 7 oluyor? Şimdi burada 7 diye bir cevap var ya. İşte onun apsisini arıyoruz aslında. Pekala. Şimdi söyleyin bana, 9 verdiğimde 1'e gidiyor. Yani sonuç 1'miş. M artı logaritma A tabanda x'e 9 yazarsam. 1 yazdığımda da 3'müş. Cevap 3 oluyormuş. Ne yazdığımda? Ne yazdığımda? X yerine 1 yazdığımda. Zaten buraya 1 yazdığınız gibi burası 0 olur. Çünkü A'nın 0. kuvveti 1'dir. Demek ki M 3'müş. M yerine 3 yazarsanız bunu da buraya atarsanız eksi 2 eşit logaritma A tabanında 9. Yani A üzeri eksi 2 9. Yani 1 bölü A'nın karesi ya da iki tarafın eksi birinci kuvvetini alın. A kare eşit 1 bölü 9. İki tarafın eksi birinci kuvvetini aldım. Bu A kare oldu. Bu 1 bölü 9 oldu. Kimin karesi 1 bölü 9'dur? Ya 1 bölü 3'ün ya da eksi 1 bölü 3'ün ki A negatif olamaz aşağıda. A 1 bölü 3'müş. Yani aslında ben burada fx'i bulmuş oldum. Nasıl buldum fx'i? Şöyle buldum. M kaçtı az önce? Nerede buldum ben M'yi? M 3'tü. Tamam. Artı logaritma A tabanı dediğim 1 bölü 3'müş. X, işte bu işlemin sonucu ne zaman 7 olacak diye merak ediyoruz. Yani ben buraya A koyduğumda cevap 7 oluyor. Neyse 3'ü attım oraya. Logaritma 1 bölü 3 tabanında A eşit 4 oldu. O zaman 1 bölü 3'ün 4. kuvveti A'dır. 1 bölü 3'ün 4. kuvveti tamam. O da 1 bölü 3'ün 4. kuvveti olur. O zaman 1 bölü 81 olur. Biraz 4 işlemin yani yer yer fazla oldu ama teknik olarak hiç zor olmayan sorular. Ya ben şöyle yaptım. X'e 9 koydum, sonucu 1'e eşitledim. Sonuç burası. Buraya 1 dedim, X'e 9 yazdım. Sonra X'e 1 yazdım, sonucu 3'e eşitledim. Buraya 3 yazdım, X'e 1 yazdım. Bu iki denklemden M de çıktı. Zaten bu ters işlemi basit bir işlem. Getirip G'de yerine koyduk. Peki doğru cevap A şıkkı oldu. Şimdi alttaki soruya geçelim bakalım. Orada ne soruyor?
İndirdim şöyle 4 numaralı soruya geçtim. Tamam. Ne soruyorsun kardeşim? G'de 27'yi soruyormuş. G kim? Şu. O kim? O da fx fonksiyonun y eşit x'e göre simetri. Y eşit x'e göre simetrik ne? Tersi. O zaman ben fx eşittir 3 üzeri x'in yani y eşittir 3 üzeri x'in tersini bulursam gx olacak. Nasıl ters bulurdum? Logaritmayı çevireceğim. Logaritma 3'ün hangi kuvveti y'dir? Bakın 3 üzeri x y oldu. X yalnızken artık fonksiyon tersi, y yerine de artık x yazabilirim. İşte bu benim gx fonksiyonum ters olduğu için. Çünkü şu fonksiyonun tersiymiş y eşit x'e göre simetri olduğuna göre. 27 yaz diyor. Gelelim yazalım 27'yi. 27 şurada yazarsam logaritma 3 tabanda 27. 3'ün hangi kuvveti 27'dir? 3. kuvveti. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Hemen diğer soruya geçelim. Diğer sayfaya geçelim daha doğrusu. Şimdi 5 mi? Hayır, 1 numaralı sorudayız. Ekrana sığdı mı? Sığdı. K sıfırdan büyükmüş ve 1 değilmiş. Tabandan bahsediyor. Zorunlu şeyler. Bir yamuk oluşturmuş bu grafiğin altında. Tamam. Yamuğun alanında 30 vermiş. Şimdi bir soru soracağım. M vermişim, cevap 1 olmuş. Kırmızı grafikte ne zaman cevap 1 olur? K üzeri 1 eşit x. Demek ki x değeri şurası K'ymış. K M'ye eşit. Unutmayın bunu. Aynı mantıkla N vermiş, cevap 2 olmuş. Sen ne zaman 2 olursun? Ya şöyle düşünün. Ben gelmişim x yerine N yazmışım. Tamam. Cevap da 2 olmuş. O zaman k kare eşit n değil mi? O zaman n'yi gördüğüm yerde k kare yazıyorum. Yani şu nokta k, şu nokta k kare. Aralarındaki fark nedir? Sağdakinden soldakini çıkarırsam budur. Yamuğun alanı nedir? Üst taban artı alt taban topla, burası 1 görüyorsunuz. Burası 2 topla 3 çarpı şu yükseklik yani k kare eksi k bölü 2 alan. O da 30 verilmiş soruda. Bölsem 10, çarpsam 20. Ne oldu buradan? K kare eksi k çağır. K kare eksi k eksi 20 eşit sıfırdan eksi 5'e artı 4. K eksi 5 çarpı k artı 4 eşit 0. K ya 5'tir ya eksi 4. K eksi 4 olamaz. Neden eksi 4 olamaz? Çünkü tabandı. K 5'miş. Veya şurada şunu yapın. Paranteze alın şurada. K çarpı K eksi 1 hangi sayının bir düşüyle çarpımı 20'dir? Direkt pozitif olan 5'i bulurdunuz. 5 çarpı 4 20. Pozitif olacak ya. Demek ki burası neymiş kardeşim? 5'miş. Otomatikmen burası ne olur? K'nın karesi 25 olur. Demek ki ne? 25 oldu. Önünde eksi var görüyorsunuz. M ne? Bu da 5. K neydi? M'ye eşitti. O da 5 değil mi? Eşitti bunlar. 5 5 daha 10 eksi 25 eksi 15. Doğru cevap B şıkkı oldu. Hemen alttaki soruya geçelim. Yine bir grafik sorusu, bakalım ne sormuş. Şöyle bir grafik vermiş yukarıda. B tabanda x artı ama şundan eminim. Ben eksi 26 bölü 27 verince sonuç 3 olmuş. 0 verdiğimde 0'a gitmiş. Bunu kullanalım. 0 olmuş sonuç.
Logaritma b tabanında 0 verdiğimde. O zaman b üzeri 0 1 ya, demek ki a 1'miş. Bakın a'nın 1 olduğunu unutmayalım. A 1'miş. Tamam. Şimdi gelelim şuraya. Eksi 26 bölü 27 vermiş. Yazalım. Logaritma b tabanında eksi 26 bölü 27 vermişim. Yanında a artık 1. Sonuçta 3 olmuş değil mi hani? O zaman b küp değil mi? Kime eşit? 1 bölü 27'ye. Kimin kübü 1 bölü 27? 1 bölü 3. B de bu. O zaman fonksiyonumuz ne oldu? Logaritma 1 bölü 3 tabanında x artı 1 oldu. A'yı burada 1 bulmuştuk. Tamam. Şimdi gelelim, neyi merak ediyorum? Bu dik üçgenin şu kenarı 1, onu biliyorum. 2 koyduğumda kimi gittiğini bulursam onun pozitif değeri şu yükseklik olacak, üçgen alanı bulacağım. O zaman x'e 2 yazmam lazım. 2 yazayım, logaritma 1 bölü 3. 2 1 daha 3. O da zaten 3 üzeri eksi 1 bölü 3'ün hangi kuvveti 3'tür? Direkt eksi 1 diyebiliriz ya, değil mi? Demek ki şurası eksi 1'miş. Demek ki şu uzunluk 1'miş. Üçgenin alanı ne? 1 çarpı 1 bölü 2'den dik üçgen çünkü. Doğru cevabımız E şıkkı çıktı. İki kenarda 1 çıktı çünkü. Peki devam edelim. Üçüncü sorudayız. Bakalım orada ne soruyor? Sağ üste geçiyorum. Şöyle bir şekil var. Önce iyice bir okuyalım. Sonra aşağı doğru indiririz. Gerçi indirmeye de gerek yok. Bunlar hani şunların paralel olduğu bilgisini alalım. Tamam. A'nın apsisinin 3 olduğunu unutmayalım. C'nin ordinatının 27 olduğunu unutmayalım. Sonra alanı istemiş. Tamam. Şimdi gelelim şuraya. Mavi grafik kime ait? Buna ait. X'e kaç yazacağım? 3. Buraya 3 yazdığımda ne olur? Logaritma 2 tabanında 2. Yani cevap kaça gider? 1'e gider. Peki burada mesela ben kimi yazmışımdır ki 27'ye gitmiş? O zaman bunun cevabını 27'ye eşitleyeyim. Çünkü bu grafiğin oradan geçiyor ya. Şurada birini yazmışım. Kim bilmiyorum. Çarpıp 27 olmuş. O da 3'ün kübü. Tabanlar aynı, üstler aynı olacak. X eksi 2 eşit 3'ten x 5 oldu. Demek ki burası da 5'miş. Dikdörtgen alanını soruyor. Şu kenar kaç? 26. Demek ki şu uzun kenar 26. Şu kenar kaç? 3 ile 5 arası 2. Çarparsam dikdörtgen olduğunu da biliyorum. 26 çarpı 2'den alan 52 oldu. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Dikdörtgen olduğunda uyarmıştı. Alanı soruyordu. 52 D şıkkı doğru cevaptır. Alttaki soruya geçelim. Ne diyor? Patlama büyüklüğüne göre ortaya çıkan enerji miktarı, patlama büyüklüğü vesaire vesaire dedi. Anlatılmış. Bu kim? 3 büyüklüğündeki bir patlama. Bak bu patlamaymış, dikkat et. Yani şu formülde buraya B patlama büyüklüğü ya, ona 3 yazdım. 0.1 çarpı log 2E artı 2,4 diye formül sabit sayılardan oluşuyor. Burada E'yi soruyor. Enerjiyi sormuş işte. 2,4 buraya gelirse 0,6 kalır ki 0,1 çarpı logaritma 2E kaldı. Bu bunun 6 katı zaten. Logaritma 2E oldu. Burası 10. 10 üzeri 6 2E'dir. 2E eşit. 10 üzeri 6. 10 üzeri 6'yı 10 çarpı 10 üzeri 5 yazacağım ki E'yi yalnız bırakabilme şansım olsun. E ne oldu? 5 çarpı 10 üzeri 5 oldu. Doğru cevap 5 çarpı 10 üzeri 5 çıkan enerji miktarıdır. Kaç kilowattır diye sormuş. A şıkkı doğru cevap oldu. Peki. Şimdi gelelim logaritmanın son sayfasına başlayalım. Evet, şurada şöyle bir sorumuz var. Ne diyor? Bir denklem vermiş. İkinci dereceden bir denklemin kökleri bunlarmış. Peki toplamada tabanlar aynıysa çarpma gerçekleşmez mi? Yani logaritma 4 tabanında x1'in karesi çarpı x2 olur. 2. Çünkü bunları çarpmam lazım. Tabanlar aynı ve toplama. 4'ün karesi 16. Kime eşit? X1 kare çarpı x2. Bu ne demek? Bu x1 çarpı x1 çarpı x2 demek değil mi? Hani x1'in karesi ya. Peki şuraya bakın. Şu an sarıya boyayacağım yere bakın. Kökler çarpımı. Bir denklemin kökler çarpımı c bölü a'dan, yani burası 8 değil mi? Çarpı x1 eşittir 16. Demek ki x1 2'ymiş. Köklerden birini biliyorsan yerine yaz. 2'nin karesi 4 artı 2a artı 8 sağlaması lazım. 2a eşit 12, diğer tarafta eksi 12. A da buradan eksi 6. Doğru cevabımız C çıktı. Veya gel x2'yi bul, kökler toplamı eksi b bölü a'dan bul. Sen bilirsin. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Hemen diğer soruya geçelim. Verilen ifadeye dikkatlice baktığımızda şunun karesi burada, bunun karesi burada. O zaman yukarıdaki ifadede iki tarafın karesini almak işe yarayabilir. Birincinin karesi logaritma a tabanında b'nin karesi. Bu kare illa içeri girecekse buraya gelir ve başa inmez. Dikkat edin, tamam mı? Artı ikincinin karesi log b tabanında 3'ün karesi, gördünüz mü? Şimdi bunun karesini ve bunu şimdi x'in çarpımı iki katını alıyorum. Log a tabanda b çarpı log b tabanda 3 kime eşit? 9'a. Burayı bana aşağıda kaç vermiş? Aşağıda dediğim şu satırda 5 vermiş. Burası 5. Artı 2 çarpı şu b'ler taban değiştirmeden gitti. Logaritma aşağıda, yukarıda 3 kaldı ve cevap 9. Sen oraya git. 2 tane logaritma a tabanında 3 4 oldu. Sadeleş. Buradan logaritma a tabanında 3 oldu 2. O zaman a kare 3'tür. Kimin karesi 3'tür? A kare 3 ise a ya kök 3'tür ya da demene gerek yok. Eksi kök 3 olamaz. A tabanda negatif olamıyor. Zaten a'yı soruyordu. Doğru cevap kök 3 oldu. Geçelim Bir diğer sorumuza ne diyorsun? Kremadan tereyağı üretme işleminde üretilen tereyağı miktarı, bakın üretilen tereyağı miktarı problem tarzı bir soru gelmiş. Dikkat edin bu sorulara da, zaman zaman böyle sorular sorabiliyor ÖSYM. Tamam. Bu işlemde X değeri kullanılan krema miktarıdır. Şimdi sen 10 kilogram krema kullanacaksın. X yerine 10 yazıyorsun değil mi? 10 eksi log 100, burası da 2 oldu. 8 kilogram tereyağı elde edersin. Değil mi? Ne oldu? Bu üretimde krema 2 kilogram fire vermiştir. Çünkü 10 attık, sonuçta 8 çıktı. 2 fire verdi. Şimdi 1000 kilogram krema verirsek diyor. O zaman buraya 1000 yazalım. 1000 eksi log değil mi? Hani burada 1000 var, 10 üzeri 3, bir de 10, 10 üzeri 4 oldu bu da herhalde değil mi? 10, 10 üzeri 3, 1000 yazdım x yerine, buna da 1000 yazdım. Ne oldu? 1000 eksi şu 4 başa inse 4 tane log 10, o zaten 1, yazmama gerek yok. O zaman 996 oldu. Yüzdelik fireyi sormuş. Şimdi ben ne koydum işleme? 1000 koydum. Ne çıktı? 996. Kayıp ne? 4. Neye göre kayıp? 1000'e göre. İşte bu yüzde kaça denk gelir diye sormuş. Ne yapacağım? Şu yüzler iki sıfırlar gitti. 4 bölü 10 demek 0.4 x, yani cevap yüzde 0.4, yani 0.4, yani D şıkkı cevap olacak. Geldik dördüncü sorumuza. Bakalım orada ne sorulmuş. Sağ üste geçiyorum şöyle. Ne diyorsun? Bir tanım yapmış. Uç noktaları ardışık tam sayılar olan kapalı aralığa i aralık denir. Mesela 7 ile 8 ardışık ya, bu aralığa i aralık demiş. E doğal logaritmanın tabanı olmak üzere bir dairenin yarıçapı E. Yarıçapı, bakın yarıçapını E vermiş. Doğal logaritma yaklaşık 2.71'de hatırlayın değil mi? E alanı S'ymiş. Alan nasıl bulunur? Pi r kare yarıçap E, demek ki alanı buymuş değil mi? Peki ln S diyor. Tamam. Ln S bulduğum şey ne? Pi e kare. Bu kime eşit? X'e eşit. X'i içeren i aralık. Ardışık iki tam sayı bulacağım. Peki çarpma neye döner? Ayrılır toplamaya. Ln e kare eşit x. Ln pi şimdilik dursun. Şöyle yazalım. Ln pi artı bu iki başa gelirse 2 ln e. Ln e zaten 1, o zaman 2 olur. O da x. Peki bu ne demek? Aşağıda e var. 2.71'in yaklaşık olarak hangi kuvveti 3.14 diye sormuş değil mi? 2 nokta şuna bakıyorum. 2.71'in hangi kuvveti 3.14 yapar? Bir kere birden büyük olduğu kesin. Çünkü 1 olsa kendisi olur. 2 olursa da fazla olur. Çünkü burası artık 4'e gidiyor. Demek ki bu sayı 1 ile 2 arasında atıyorum 1.2 gibi bir şey olsun. Attım ha. Çok önemli değil.
Artı 2 yok mu yanında bir de? Ne oldu? Yaklaşık olarak 3.2 oldu. 3.2'yi barındıran i aralık. 3.2 hangi iki ardışık sayı arasındadır? 3 ile 4 arasındadır. O zaman ardışık iki sayı olarak i aralık diye temsil edeceksek bu 3 ve 4. Bunun uç noktaları 3 ve 4 olur. Onların toplamını sormuş. 3, 4 daha 7. Gerçekten çok iyi bir soruydu bu da. Geçelim şimdi dersimizin, konumuzun son sorusu. Bir saat sorusu var galiba. Şöyle tüm ekranı alabilecek miyim? Aldı vallahi. Evet. Şimdi evet bakıyorum son soruymuş. Ne diyor? Bir matematik severin tasarladığı aşağıdaki duvar saatinde yeşil renkli kutucuğa dakikayı gösterenin onluk logaritmasının saati belirten sayının onluk logaritmasına oranı. Yani dakika kaçsa mesela saat 2'yi 8 geçiyor ya, dakikayı yukarı yazıyormuşsun, saati aşağıya, her ikisine de log yazıyormuşsun. Bu tabi 2'nin kübü ya, burada anlatmış, başa indi. 3 çıkmış, buraya da 3'ü yazmış. Bu bulduğu cevap. Dakikayı saate. Tamam. Şimdi gelelim. Herhangi bir anda o kutucukta 1,5 yazıyormuş. Ne zaman olsun bu? A'yı B geçe olsun. Mesela A'yı B dakika geçe kutucuğun oranı 1,5. Ne demekti 1,5? 3 bölü 2 demek. Peki bu kime eşit? Dakikayı yukarıya, saati aşağı yazdığımda logaritmaları oranı. Doğru mu? Kabul mü? Evet. Yani dakika logaritması öyle anlatmıştı. Saat logaritması bu. 1,5 olmuş. Diyor ki bu manzaradan en az kaç dakika sonra sıfırı gösterir? Peki sıfırı göstermesi için herhangi bir dakikada M'yi N geçe diye düşünelim. N dakika, M bu logaritması sıfır olacak değil mi? Demek ki pay sıfır olacak. Log N sıfırsa burada 10 var. 10 üzeri 0 1, dakikanın 1 olması lazım. Yani 6'yı 1 geçe, 9'u 1 geçe, 10'u 1 geçe, 8'i 1 geçe hep bu kutucuk 0 olacak. Neden? Mesela 10'u 1 geçe. Ne yapıyorum? 1'i yukarıya yazıyorum. 10'u aşağı, dakika yukarıya. Buraya log, buraya log. Log 1 0 ya, 0'ın bir sayıya oranı 0. Değil mi? Demek ki dakika 1 olursa 0 olur. O zaman bu manzaradan en az kaç dakika sonra, çok iyi bir soruymuş, kolay da gözükmüyor, dakika 1 olur diye sormuş. Gelin bakalım. Şimdi öncelikle burada bazı işlemler yapalım. İçler dışları yapacağım. 2 buraya gelsin. 2 log p eşit 3 log a. Bu 2'yi bunun üstüne atayım. Log b kare. Bu 3'ü bunun üstüne atayım. Log a kare. Loglar aynı. Ne oldu o zaman? Bu a küp bu arada. Değil mi? Üstüne geldi. Ne oldu buradan? B kare eşit a küp oldu. Buna dikkat edin.
Şimdi her ikisini de atıyorum. Bir tane alakasız sayının, şimdi normalde biri size 2K eşit dese 3M'ye, bunların ortak katı olan 6P gibi bir şey eşitleyip a demek ki bu 3P, bu demek ki 2P diyordunuz ya. Kuvvette de o var. Kare, küp. O zaman ortak kuvvet C üzeri 6 olsun. B'nin karesi C üzeri 6 ise B C küptür değil mi? Çünkü C küpün karesi C üzeri 6. A'nın kübü C üzeri 6 ise o zaman A da aynı şeye bağlayacağım onları. C kare olsun. Anlaştık mı? Çünkü A C kare olursa karenin kübü olur. Demek ki bir tane dakikamız neymiş? C küpmüş, saatte C kareymiş. Şimdi değerler verelim. Mesela C'yi 1 verseniz 1'i 1 geçe oluyor. Ama 1 veremem. Neden? Çünkü 1 versem dakika 1 olur. O zaman dakika 1 olursa log 1 0 olur. Buranın 0 olmasını içler dışlar yapıp logaritmaları götürdüğümde denklem göz ardı etti. O zaman C'ye 2 verelim. C'ye 2 verirsem A saat 4 olur. Dakika 8 olur. Yani 4'ü 8 geçe. C'ye 3 verelim. Ne olur? 27 olur B. A'da 3'ün karesinden 9 olur. 9'u 27 geçe de bu manzara yaşanıyormuş. Yani 9'u 27 geçeye baksanız cevap 1,5 çıkacak. Zaten C'ye 4 vermeyin artık. İşte sorunun güzelliği burada. C'ye 4 verirseniz A ne çıkar? A 16 çıkar olabilir. Saat 16 olabilir. Hayır, gerçi olamaz. Öyle bir saat yok. Zaten C de 64 olur. 64 diye bir dakika yok. Dolayısıyla bundan sonra vereceğiniz her değerin kübü daha da büyük olacağı için ne öyle bir saat ne öyle bir dakika bulamayacaksınız. Yani sizin cevabınız aslında ya 4'ü 8 geçe olacak ya 9'u 27 geçe olacak. Peki bunlardan hangisi olursa hani en az kaç dakika sonra sıfırı gösterir cümlesindeki o en az sağlanır. Çünkü ben biliyorum ki sıfırı göstermesi için bir dahakine bir saatin bir dakika geçmesi lazım. Yani ya 5'i bir geçe, ya 6'yı bir geçe, ya 7'yi bir geçe, bir geçecek. Çünkü B 1 olursa sonuç 0 oluyor. Doğru mu? 0 istiyordu ya. Şimdi 4'ü 8 geçe deseniz bir sonraki 1 geçe 5'i 1 geçededir. 5'i 1 geçeyi ulaşabilmeniz için 4'ü 8 geçeden hani 60'a tamamlamanız için 52 dakika burada, 1 dakikada burada, 53 dakika lazım. Ama 9'u 27 dakika alırsanız bir sonraki 10'u 1 geçedir. 10 olması için dikkat edin kaç dakika lazım? 10 olması için 33 dakika lazım. 1 dakikada burada 34 dakika sonra 10'u 1 geçe olacak. 53 dakika daha büyük olduğu için en az süreyi istediği için doğru cevabımız 34 olacak. Şahane bir soruydu. Özetlemek istiyorum. Şimdi buradaki mantık şu. Saat A'yı B geçe Burada 1,5'luk bir oran varmış. B yukarıya, A aşağıya logaritmalarınız 1,5 yani 3 bölü 2'ymiş. Sahte sadeleştirme yaparak da logaritma A tabanında B 3 bölü 2 diyebilirdiniz. Demek ki A üzeri 3 bölü 2 B olur. İki tarafın karesini alırsanız bu 2 gider. Kare buraya gelir. A küp B kareye eşit olacaktır. Buradan ortak bir denklem bulabilmek için C üzeri 6'ya eşitledik. A'nın küpü C üzeri 6 ise A C kare, B de C küp olur. Mesela C'ye değerler verdik. 1, 2, 3 gibi. Mesela C'ye 1 verdiğimde A da şöyle yapalım. A, B haneleri. Bu da 1, bu da 1 oldu. C'ye 2 verdim. Bu 4 oldu, bu 8 oldu. C'ye 3 verdim. Bu 9 oldu, bu 27. Bundan sonra vermeyin. 4 verdiğinizde 16 olur. Duvar saatinin 16'da bir saat yok. Zaten dakikada 64 oluyor. Bundan sonra da hiç vermeyin. Gittikçe daha da büyüyecek. Biri bir geçe denklemin bir hafıza kaybına uğramasıyla oldu. Çünkü biri bir geçe olmaz. Neden olmaz? Aslında bu denklemi sağlıyor ama burada olmaz. Çünkü buna da 1, buna da 1 verdiğinizde burası 0 oluyor. 0 bölü sayıdan 0 oluyor. O yüzden bunu da veremem. Demek ki saat ya 4'ü 8 geçe olacak ya 9'u 27 geçe olacak. Çünkü B dakikaydı, hatırlayın. Doğru mu? Şimdi bu mu cevap, bu mu cevap? Neyi arıyorduk? Sıfırı ne zaman gösterir? Sonucun sıfır olabilmesi için payın sıfır olması lazım. O yüzden log B'ye 0 dedik. 10 üzeri 0 1'den B1. Saat ne olursa olsun onu 1 geçmesi lazım. B dakikaydı. Şimdi ben saati 4'ü 8 geçe kabul etsem bir daha 1 geçeye ne zaman giderim? Saati 9'u 27 geçe kabul etsem bir daha 1 geçeye ne zaman giderim? Saat 4 ise burası 5 olmalı. Saat 9 ise burası 10 olmalı. Burada geçmesi gerek 4'ü, bakın bu 80 değil 8 geçe. 8 geçe, 80 diye bir sayı da yok ayrıca. 4'ü 8 geçeden 5'e gitmek için 52 dakika, bir de burada 53 dakika lazım. En az süreyi soruyordu. Bu değil. Bu daha kısa. Çünkü saat 9.27'den 10'a kadar 33 dakika, 1 dakikada burada 34 dakika sonra 0'a ulaşıyorsunuz. Doğru cevap C şıkkı, mükemmel bir soruymuş. Pekala. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.